Evet, selam. Bugün sizlerle birlikte yaşam malimi odamı inceliyor olacağız. Şu şekilde. Ben burada yaşıyorum. <laughs> Tüm hayatım burada geçiyor. Bugün bunlardan bahsedeceğiz. Videoyu part part, yani part part bölerim muhtemelen. Hani dakikalarını yazarım anlamında, işte şu dakikada burayı inceliyorum, bu dakikada burayı inceliyorum, bu dakikada şurayı inceliyorum falan. Çok da inceleyecek bir şey yok. Bu arada elimde eldiven var. Bunu nedeni soracak olursanız çok giyinemedim de tam. Çünkü videodan önce sanırım kolumu çatlattım. <laughs> Buna sonra değineceğiz. Ellerimi çok sevmediğim için eldiven giyindim. Ama eldiveni çok affedersiniz nasıl bir firma yaptıysa çektiğim gibi yırtılıyor. O yüzden parmaklarım böyle kaldı. Şimdi ilk olarak burası benim koleksiyon mu diyeyim? Daha doğrusu ben bunları koleksiyondan çok, hani ben bunları dinliyorum, kullanıyorum. Hani VHS haricinde CD'leri ve kasetleri kullanıyorum. Şimdi burada çok anlatılacak bir şey yok. Açıkçası şöyle geçebilirsem size anlatayım. Burada tripodum var. Kamerayı buraya koyuyorum. Şimdi <laughs> burası birazcık dar. O yüzden masanın üstüne oturacağım. Umarım sivri yer götüme batmaz diyecektim. Battı sanırım. Burada benim kasetlerim var. Bunlar benim her şeyim. Bunlar neden kutu dışında? Bunların kutuları yok. Guns N' Roses, Use Your Illusion 2. This, yani ikinci parti. Rainbow. Bu arada kasetlerinizi bu şekilde muhafaza edin. Açık kasetleriniz varsa. Böyle ters şekilde. Bu bir telefon kaydı. Bunu telefon kaydı olmadığını bilmeden bir albüm olarak almıştım. İçinden telefon konuşması çıkmıştı. Öyle. Burada Sibel Can şarkıları var ama <laughs> hayatımda Sibel Can dinlemedim. Burada Katakana var. Katakonya. Ay ulan. Bu doldurma kaset. Benim için çok değerli bu kaset. Burada Led Zeppelin ve Peter Gabriel var. Bu da benim için değerli bir kaset. Onun dışında burada yanlış bilmiyorsam Moğollar var ama bunun karışık bir kaset. Bunun içinde Guns N' Roses var, Scorpion var. Güzel bir kaset. Dio ve şöyle burayı aydınlatabilirsem nasıl göster? Umarım görüyorsunuzdur şu anda. Fokuslan şuraya, lanet olsun. Neyse. Burada Dio var. Elvis Presley ve Beatles. Onun dışında David Bowie olması lazım bunların arasında. Çok da önemli başka şeyler yok. Benim için önemli olan kasetlere gelecek olursak Sanırım Malmsteen. Malmsteen. Yngwie. Velvet Underground. Bu kaset çok değerli bir kaset. Yani ben Disco GS'de bu doldurma bir kaset. Burada bu arada Iron Maiden'da olması lazım. Bu Velvet Underground bayağı değerli bir kaset. Velvet Underground zaten çok şey şu albüm. Bu kaseti ben hiçbir yerde bulamadım. Satılık olarak. Disco GS'de falan da. Ya çok değerli bir kaset ya da çakma bir kaset diyeceğim ama çakma değil, bayağı orijinal bir kaset. Yani çok değerli olduğunu düşünüyorum. <laughs> Roy Orbison ve Whitesnake'im var burada. Şu şekilde. Merhaba, ben buradayım. Birazcık hava sıcak. Vantilatörüm açıktı normalde. Videoda rahatsız olmayın diye kapattım. Burada Madonna. Madonna'nın True Blue albümü olması lazım. Evet. La Isla Bonita. Kendisi burada da var. Burada da var. Severim Madonna'yı. Ama sadece La Isla Bonita ve Like a Virgin. Bu Alcatraz. Alcatraz benim en sevdiğim gruplardan birisi. Graham Bonnet olması lazım şu adamın adı. Tam hatırlamıyorsam. Malmsteen da burada. Sonra Malmsteen zaten buradan sonra alıyor başını gidiyor. Bayağı popülerleşiyor. Bu adamı severim ama kariyeri pek parlak değil. O şekilde. Steve Vai falan da geliyor bir dönem gruba. Burada Journey var. Journey'nin en sevdiğim albümlerinden birisi ve çok underrated bir albüm. Trial by Fire. Forever in Blue şarkısını çok severim burada. O şekilde. Onun dışında göz atmaya gerek şeyler yok. Eagles var. O şekilde. O şekilde. Burada Star Wars Empire Strikes Back filmi var. VHS olarak. Burada birkaç filmim ve şarkılarım var. Eric Clapton, Pink Floyd, Pulp Fiction. O şekilde Armageddon. Yani film ve şarkı karışık burası. Gene Bee Gees. Burada direkt filmler var. Matrix, Ben Robot. O şekilde. Şurada da iki tane, üç tane albüm var. Deep Purple, Sultan of Swing, Bee Gees ve Pink Floyd The Wall albümü. Mükemmeldir, bu albüme bayılırım. Şu an bilgisayarın dibine girdik ama fan sesi gelmiyordur. Burada 3 tane kamera var. Bunu aktif olarak kullanıyorum. Bunun pil sorunu var ama kullanılıyor gene de. Çalışıyor. O şekilde. Onun dışında burada plaklarım var. Neden burada plaklarım var? Bunlar benim en sevdiğim sanatçılar. Praying Mantis. Bu Japon baskı bir plak.
Plak koleksiyonu videosunda izleyebilirsiniz aslında bunları. O şekilde. O yüzden çok üstünde durmayacağım plaklarımın. Ama benim için çok değerli. Çok seviyorum bunu. Aynı şekilde Bon Jovi'nin ilk albümü, Bon Jovi albümü. Bu arada Bon Jovi, Jon Bon Jovi bu adam. İnsanlar şaşırıyor böyle. Aa, o adamın adı işte bu muydu falan. Evet. Grubun adı oradan geliyor. Burada da Dark Side of the Moon albümü var. Albümü diyorum. Posteri var. Albüm <laughs> posteri. Burada mangalarım var. Mangalardan bahsedeceğim birazcık. Manga önerilerinde bulunacağım sizlere. Burası böyle birazcık orta yaş yeri. Burası yetişkin kısmı. Gene orta yaş ve çocuk kısmı. Burada çocuksu mangaları bulabilirsiniz. <laughs> Birazcık pişlik yaptım fark ettiyseniz. Neyse. Burada ayracım var. Kendisi sevdiğim bir Pokemon'dur. Bunu ayraç olarak kullanıyorum. One Punch Man. Hop. One Punch Man hakkında çok konuşmaya gerek yok. Çünkü tam okumadım henüz. Yani 7.ye kadar var. Gerisi yok. Ama öneririm. Komik bir mizahı var. Yani seviyorsanız mizah ve hani şey gibi düşünün. My Hero Academia'nın daha mizahlısı ve daha kalitelisi. <clears throat> O şekilde örnek verebilirim. Biraz kusuyordum ama çaktırmayın. O şekilde örnek verebilirim. Güzeldir. Çizimleri hoşuma gidiyor. Bayağı tatlı. Burada Goblin Slayer var. Onun incelemesini yapmıştım. Üstünde kılıfı da var. Shaman King. Shaman King'i yarıda bıraktım. Çok çocuksu geldi. Okuyamadım. Yani birincisinin yarısında bıraktım. Gerisi yok. Ama seriyi tamamlamak için geri kalanlarını da aldım. Öldür Yeter. All You Need Is Kill. Güzeldir. Hatta yarının sınırında da izleyebilirsiniz. O tarz şeyleri seviyorsanız. Death Note. Bunun zaten incelemesini yapmıştım. Çok sinirim bozuluyor. Buna bakmak benim... Böyle kendimi yumruklamak istiyorum buna baktıkça. Burada Ikigami var. Ikigami'ye yeni başladım. Birincisini okudum şu anda. Aktif olarak 7 Ölümcül Günah'a devam ediyorum. Şu an 11'deyim. Ikigami'nin birincisini bitirdim. Güzel bir seri ama benim kaldırabileceğim türden bir seri değil. Çünkü ben bu tarz şeylerde çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Yani bir çocuğun veya işte yaşı fark etmeksizin son gününü yaşamasını görmek beni çok üzüyor. Ama çizimleri falan güzel, ciddi bir konusu var. Zaten bir mangada iki hikaye anlatılıyor. Yani iki kişinin ölümü anlatılıyor. Konusu da şu şekilde. Ikigami denilen kartlar var ve bir insana Ölümünden bir önceki gün veriliyor bu kartlar. O insanlar da bir gün boyunca yaşayacak, yani yaşayacak bir günleri kaldığını anlıyor. Taciz, tecavüz mü dersiniz, yoksa son günlerini iyi yaşamak isteyen mi dersiniz, nefret ettiklerini öldürmek isteyenler mi dersiniz? Güzel bir konusu var. Gantz benim favorim zaten. Okuyabilirsiniz. Güzeldir. Animesi 4 bölüm izledim. Çekilecek gibi değil. Mangası da çekilecek gibi değil. Mükemmel bir konusu var ama çok kötü. Yani diyaloglar çok kötü. Artı 18 ibaresi var ama çok da gerek yok. Hani şu ana kadar ben sadece yanlış hatırlamıyorsam 6'da birazcık artı 18'lik olaylar görmüştüm. İlginizi çekebilir. Yani konusu şu şekilde. Ölen insanlar ölmüyor. Bir odaya gidiyorlar ve bu odada uzaylıları öldürmeleri için görevlendiriliyorlar. Ve uzaylıları öldürdükten sonra serbest kalıyorlar. Sanki hala yaşıyorlarmış gibi. Tabii sadece bununla kalmıyor hikaye. Burada Hellsing var. Hellsing benim için çok değerli ve ülkemiz için de <laughs> çok değerli olan bir mangadır kendisi. Ne yazık ki yanlış hatırlamıyorsam 2013 ve 2017 aralarında basılıyor. Çok sınırlı sayıda var ve cidden pahalı. Ama kesinlikle okumanızı öneririm. Yani internetten de okuyabilirsiniz. Almak isterseniz çok zor ama almanızı şiddetle tavsiye ederim. Ben bunları 7 liraya almıştım tanesini. 15 liraya yazıyor ama indirimle almıştım kitap fuarından. O şekilde. Walter favorim. Integra Hellsing bayılırım. Öyle bir kadın keşke hayatımda olsa. Vampirleri avlayan bir vampir diye özetleyeyim ben sizlere. Burada Another var. Another'ı yarıda bıraktım çünkü kaldıramadım. O şemsiye sahnesi ve asansör sahnesi bana yeterli oldu. O tarz şeyleri kaldıramıyorum. Konusu şu şekilde. Popüler bir kız, popüler bir çocuk daha doğrusu. Okulda ölüyor ve insanlar onun ölümüne inanmak istemiyor. Ve sanki o hiç ölmemiş gibi yaşamaya devam ediyorlar. Ve mezuniyette fotoğraf çekildikleri zaman ölen kız da o fotoğrafın içinde. Ve yıllarca bu şekilde sanki o çocuk hep yaşıyormuş gibi devam ediyorlar. Korku mangası çok güzel ama. Bunu kapladım ama bunu kaplamadım. Neden? Çünkü okumuyorum. <laughs> Ama güzel. Kesinlikle öneririm. Burada da kan var. Dolabı kurarken kalan kanlarımdan. Burada full bir şekilde Full Metal Alchemist var. Hani espriyi anladın mı? Full Metal Alchemist. Bunu 10'a 11'e kadar okudum. Çok bayağı bayılarak gidiyordum. Ama çok sağ olsun bir arkadaşım, beni pek sevmeyen bir arkadaşım. Okulda bana şey dedi. İşte şu karakter ölüyor, bu karakter ölüyor. Ben yanında okuyordum, bana gösteriyor. O yüzden bıraktım. Yani zaten bazı karakterlerin ölümünü kaldıramamıştım.
Ama öneririm. Yani bunun konusu da şu şekilde. İki kardeş Full Metal Alchemist, yani Full Metal Brad nasıldı ya? Bir şey diyorlardı bunlar da. Full Metal kardeşler diyelim biz bunları şimdilik. Annelerini geri getirmek için simya yapıyorlar. Küçük kardeşi vücudunu, komple vücudunu kaybediyor. Bu arkadaşımız da kolunu ve bacaklarını kaybediyor. Bir devlet simyacısı oluyor ve annesini geri getirmek için, daha doğrusu kendilerini eski hallerine döndürmek için felsefe taşını araştırmaya başlıyorlar. Burada Seraph of the End var. Okumadım. <laughs> O yüzden geçiyorum direkt. Daha vaktim olmadı okumaya. Muhtemelen bunları iade edeceğim. Çünkü yani gördüğünüz gibi mükemmel kuru kafa. Ay ay. Aşağısı benim favori kısmım. Bu hariç. <laughs> Dragon Ball, Fairy Tail, 7 Ölümcül Günah. Tokyo Ghoul'dan bahsetmeyeceğim. Çünkü onu da henüz okumaya vaktim olmadı. 7 Ölümcül Günah'ın maalesef ikincisi yok. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde bulamıyorum. Hepsi birinci basım. Yeni sipariş ettim ve hepsi birinci basım. İkinci baskıları yapılmamış muhtemelen. Yani o yüzden ikiyi bulamıyoruz hiçbir şekilde. Hala yani 2016'da basılmaya başlamış bu seri ve 2016'dan beri ikinci baskısı çıkmamış. Neyse. Konusu güzel. Kutsal Şövalyeler var. Kutsal Şövalyeler krallığa ihanet etmek istiyor. Kralı ve kardeşleri esir alıyorlar. Prensesin kardeşlerini. Prenses de kaçıp 7 ölümcül günahı, krallığa ihanet ettikleri söylenen 7 ölümcül günahı toplayıp kutsal şövalyeleri devirmek istiyor. Güzel bir konusu var. Eğlenceli. Mitolojik karakterler de var. Yani mitolojik karakterler dediğim efsanelerden karakterler. Kral Arthur gibi. Kral Arthur. Fairy Tail. Bu gerçekten çok eğlenceli ya. Ben bunu okurken çok eğlendim. Size de şiddetle tavsiye ederim. Aynı nereden örnek verebilirim Fairy Tail'ı size? Elimdeki mangalardan örnek verecek olursam 7 Ölümcül Günah gibi düşünelim. Gene büyü var. Gene güçlü karakterler var. Hani böyle güçlü dediğim hani bir parmağını şıklatıyor, bir yeri yok ediyor, patlatıyor bir anda, o tarz. Hani Naruto'daki gibi düşünün. Öyle örnek vereyim ben size. Burada da aynısı var, burada da aynısı var. Bu daha böyle şey. Hadi arkadaşlar gidelim büyücülük yapalım. Loncalar var. Lonca mantığı. Loncalara görevler geliyor ve insanlar bu görevleri seçip büyücüler bu görevleri yapıp para kazanıyorlar. Gayet güzel, eğlenceli, komik, okumanızı tavsiye ederim. Ama çok uzun bir seri. Muhtemelen 4-5 yıla anca biter. <laughs> Muhtemelen 7 Ölümcül Günah da gene o şekilde biter. Çünkü uzun seriler bunlar. Dragon Ball. Bu da gene 2 yıla biteceğini düşündüğüm bir seri. Dragon Ball'u ben çok severim ama normal Dragon Ball değil. Ben daha çok Beerus'un olduğu, Vegeta'nın olduğu, Goku'nun büyümüş hallerini daha çok seviyorum. Burada daha Goku çocuk. Burada Goku daha bebek. Burada Goku daha küçücük bir bebek. Bunun hikayesi de şu şekilde. Dragon Ball'lar var. Dragon Ball ejderha topları ve bu topların hepsi bir araya geldiğinde istediğiniz bir dilek, ne oldu fark etmeksizin gerçek oluyor. Bu topları toplamak isteyen bir hanım ablamız var. Ve bizim de sof solak Goku'muz var burada. Bebek Goku, bebek Goku. Ay çok tatlı, çok çocuksu ama seviyorum. Aşağısında da yetişkin böyle bayağı wow, kitaplar var. Burada Galaksinin Koruyucuları, Sonsuzluk Eldiveni. Bunu yarıda bıraktım. Bunu daha bitiremedim çünkü bu normalde 6 çizgi romandan oluşuyor. 6'sını topladığım zaman başlamayı düşünüyorum. Çünkü serinin bir anda böyle gidiyorsun ve burada kalacak. Hoş değil. Bunu bana çok değerli birisi hediye etmişti. Şu anda okuduğum bölümde olmamı sağlayan, yani sağlayan dediğim o bölümü seçmemi sağlayan birisi. Denizlerin Altında 20 Bin Fersah, Çalı Kuşu, Bioshock. Yani buralardan çok bahsetmeme gerek yok. Benim favorim Jules Verne. Dünyadan Ay'a ve Esrarengiz Adaya Yolculuk. Bunlar İngilizce kitaplar. Bu Dungeons and Dragons. Bu da Stephen King, The Eye of the Dragon. Bu da Dune. Bunu okumadım. Yani tam okumadım diyeyim. Ne yalan söyleyeyim. Ama benim için çok değerlidir bu kitapta. Bunu da çok sevdiğim birisi hediye etmişti. Hatta içinde fotoğrafı olması lazım ama şimdi gösterirsem telif yiyebilirim. <laughs> Burada da Lion King var. Bu da bir VHS film. Bunu çocuğum için aldım. İleride olursa diye. Bu şekilde. Koleksiyonum bu şekilde. Yani odam böyle direkt. Teşekkür ederim.